Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte e, Gojo ile Sukuna'yı boyayacağız. Yani şimdi sadece Sukuna'yı boyayacağız ama farklı şekilde. Gojo'nun saç rengi, göz rengi, kaş rengi, ten rengine kadar her şeyini Sukuna'ya aktaracağız. Sukuna'nın da saç, göz, kaş, ten rengi gibi renklerini de Gojo'ya aktaracağız. Şimdi yapınca göreceksiniz. Abone olup like attıysanız başlayalım. İlk önce yüzündeki şeyleri yapalım. Neydi? Çizgileri. İlk önce siyahla yapalım. Ben hemen yapıp geleyim arkadaşlar. Evet, yaptım arkadaşlar. Şimdi göz renginden başlayacağız. Gojo'nun birebir göz rengini yapacağım. Şöyle iki rengimiz var. Şimdi ilk başta açık olanla başlayalım. Şöyle. Evet arkadaşlar, boyadık. Şimdi kapalı olan kısımla üstünü gölgeli, gölgelendirme yapacağız. Şimdi beyaz kısma da gölgelendirme yapalım. Yaptık arkadaşlar. Şimdi küçük gözü yapalım. Yani diğer bir gözü. Burayı da aynı şekilde yapacağız. Yaptık. Şimdi ağzının içini hemen boyalarımı aldım. Şöyle. Şu üst taraf dişler olacak. Ondan sonra şu tarafı da siyahla boyadık mı <clears throat> oldu. Şimdi saçı da Gojo gibi gri yapacağımız için az önceki boyaya geri döndüm. Saçlara böyle çizgiler çekeceğim. Ve üstünden geçeceğim. İlk önce böyle kapalı ile yapıyorum. Gitgide açık açıklarla gidecek.
Ben en iyisi boya kalemlerini buraya alayım. Ah. Evet, aldım. Şöyle kaldıralım biraz. Evet. Oldu. Şimdi bunun birazcık daha açık halini yapacağız. İki tane daha boyamız var şu şekilde. İkisi de birbirine benziyor ama bilir ama bu daha kapalı. O yüzden bunu yapacağız. Ve çizgimizi de çekelim. Şimdi arkadaşlar saç çizgilerini çekmek için bunu kullanacağız. Böyle öylesine çizgiler. Evet arkadaşlar, çizgileri de çektik. Şimdi belirgin olması için daha açığını kullanacağız. Evet, yaptık bunu da. Şimdi ten rengini yapacağız. yirmi altı numaralı ten rengi boyasını aldım. İlk başta bunun kısımlarını, sonra şöyle gözün üst kısımlarını yapıyorum. Şöyle arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bitti. Şimdi başka bir tanesini daha alacağız. Bu da yirmi sekiz numaralı. Bununla da ağzının üstüne böyle Gözün üstünü, ondan sonra da kulağı. Bir de şu çizgi. Evet arkadaşlar, Sukuna çizimimiz bu kadardı. Eğer abone olup like attıysanız bir sonraki videoda görüşürüz.